İstanbul'da yeniden refah sancağını gururla taşıyan sadece bir başkan değil, aynı zamanda bu davanın neferi, emektarı ve abisi. Alkışlarınızla ve dualarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. İstanbul İl Başkanımız kıymetli Sayın Nuri Özata Beyefendi'yi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşkilatının 39 ilçenin lidere sadakatimizi kimse sorgulayamaz. 39 ilçemizin ve il başkanlığımızın çalışmasını kimse sorgulayamaz. Allah'ın izniyle biz bunların karşısında durur, sizlerin hakkını savunuruz. Ama tekrar söylüyorum, yıldığımız vakit, yorulduğumuz vakit, acaba dediğimiz vakit Allah rızası için Peygamber Efendimizin çekmiş olduğu zorlukları göz önünüze gelsin. Ecdadımızın mücadelesi gözünüzün önüne gelsin. Abdülhamit'in mücadelesi, rahmetli Erbakan hocamın mücadelesi gözünüzün önüne gelsin. Ve liderimiz Doktor Fatih Erbakan gözünüzün önüne gelsin ki o heyecanı, o gayreti tekrardan yakalayalım. Bismillah deyip teşkilat çalışmaları hep beraber yapalım inşallah. Haziran ayı toplantımız hayırlara vesile olsun. Hepiniz tekrardan ayaklarınıza sağlık diyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Esselamu Aleyküm.
İstanbul'un abisi Nuri Özata.